Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Meta. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyi gün geçiriyorsunuzdur. Şu anda ekranda gördüğünüz bu Roblox hesabı var ya. Ve bu adam bu adam. Ben sizden bu adamı raporlamanızı istiyorum. Lütfen. Ya gidin Roblox'u iki üç kere hileden raporlayın. Sebep niye insanlar rapor, raporlatmak istiyorsun ki Meta falan diyebilirsiniz. Sebep lan bu adam oyunda öyle hileler kullanıyor ki. Aimbot. Adam hiçbir özel güç falan olmadan gökyüzünde uçabiliyor hile sayesinde. Bir de böyle normal bazı oyunlarda yumruk vuruşları var ya, adam bir de yani uzaktan vuruyor. Hiçbir meyve özel güç falan kullanmadı hile sayesinde, bir de hayvan gibi hızlı vuruyor. Yani adam sizin yanınızda üç saniyesi öyle yumruklarsa ölüyorsunuz. Saçmalık. Bir de adamın böyle saçmalık var. Birçoğunuz bunu bilmiyordur. Stun var ya, stunlamak. Mesela bir tane özel güç basıyorsun adama, adam ya da özel, özel gücün içinde bırakıyorsun. Adam hareketi falan edemiyor, özel özelliklerini kullanamıyor. Bu adam o işlemiyor mesela arkadaşlar. Bu adam bu o adama işlemiyor. Ha ben de anlamadım. Lan adam olmuyor, hiçbir şekilde olmuyor adama. Ben bunu raporladım bir iki kere. Siz de Roblox'tan gidip bu adamı raporlarsanız çok mutlu olurum. Her neyse, sonraki videolarda videolarda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.